Selamlar, ben Dijital Pazarlama Uzmanı Ümit Yılmaz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videonun da konuğum olarak Faruk var. Faruk, ne haber, nasılsın, hoş geldin?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ ol, ben deyim. Ee, Faruk, sen aslında e, frontendçisin. E, bu videoda biraz senden kimsin, biraz bundan bahsedelim.
Aynen.
Ve biraz da hayat hikayeni dinlemek için e, çağırdım aslında.
Hı hı.
Çünkü bu meslek üzerine ilerlemek isteyenlere e, bilgilendirici bir video olacağını düşündüm.
Aynen.
E, o yüzden seni çağırdım aslında.
Hı hı.
İkinci konuğumsun bu arada. Umarım daha fazla gelirsin.
İnşallah inşallah hep beraber.
Evet, biraz top sen, sendeyiz.
Yani çok daha iyi olur. Ee, ben iki bin yedi senesinde üniversitede mezun olduktan sonra ilk başta bir teknik servis <laughs> olarak bu işe başladım.
Hmm. Sen en dipten başladın aslında.
En dipten başladım. Yani bilgisayarın dibine kadar girdim.
Hı hı. Hı hı.
Öyle söyleyeyim. Daha sonrasında e, iki bin on bir iki bin on iki senesinden sonra, askerden sonra bir C S S'li hayranım oldu.
Hı hı. Hı hı.
O zamanlar tabii table mı, yeni div başlangıcı falan filan derken not defterinde kod yazarak aslında e, frontend'e ilerledim.
Hı hı.
H T M L, C S S kısmında.
Hı hı.
Bunları yaptıktan sonra e, kendimi hep sürekli frontend kısmında devam ettirdim. Yani tasarım kısmında da bulundum.
Hı hı. Hı hı.
E, belli bir dönem WordPress tema giydirdim.
Hı hı.
Özgün temalar hazırladım WordPress'te. Onları da yaptım. Ee, ama şu anda bir yurt dışı firmasında frontend developer olarak çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, gayet de memnunum. Bu meslekte, bu yolda ilerlemek isteyenlere e, öncü olmayı gerçekten çok isterim.
Hı hı. Ya ş- evet, şimdi zaten e, her yazılımcının aslında bir hayali bir ve hedefidir aslında.
Çok da yardımcı olmak isterim. Aynen.
Yurt dışında çalışmak hem e, maaş nedeniyle, hele bu mobilciler <laughs> iOS, Android, e, sen de bunu gerçekleştirdin aslında.
Çok şükür.
Ben şunu merak ediyorum abi. Sen profesyonel olarak işe başlamadan önce nasıl başladın? Üniversiteden mezun oldun, tamam mı?
Evet.
İlk ajans deneyimin mi vardı yoksa he, işte ajansa başlamadan önce ajans başlama deneyimi nasıl elde ettin?
Tabii ajansla başladım. Teknik servisten sonra ajans.
Freelancer çalışırken mi? Yoksa kendin proje mi geliştirdin? Yani bu burada insanlara ne önerirsin?
Şunu söyleyeyim, açık söyleyeyim. Üniversitedeki aldığımız eğitimle e, bu işi başarabilmeniz mümkün değil.
Hı hı.
Yani sabahlayacaksınız, onu söyleyeyim. Açık ve net sabahlayacaksınız.
Hı hı.
Sabahlayarak, kendinizi geliştirerek ve ben hiçbir şekilde e, bir web sitesi geldiğinde korkarak buna cevap vermedim. Tasarımcı öyle uçuk tasarımlar yapıyor ki ama burasını nasıl yapacağım, şurasını nasıl yapacağım demiyorsunuz.
Hı hı.
Araştırıyorsunuz, buluyorsunuz. Ve böyle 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 kendinizi geliştirebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Aslında korkmamak gerekiyor. Ve hedefi iyi belirlemek lazım. Yazılım tarafında mı gideceğim? H T M L, C S S frontend tarafında mı gideceğim? Bunu çok iyi seçmek lazım.
Hı hı. Hı hı.
Birinde uzman olmak lazım ki önünüz açık olsun.
Hı hı. Yani bolca çalışması gerekiyor ilk ilk etapta.
Ee, kesinlikle yani ben evliyim, e, çocuğum var.
Hı hı.
Çocuğumdan vakit ayırıyorum ama sabahladığım çok vaktim oluyor.
Hı hı.
Çok fazla vakit ayırmam gerekiyor.
Bu da sonuçta işin sonucunda en sonunda size başarıya getiriyor zaten ister istemez.
Tabii yani sen de sonuca baktığımızda şu an e, yurt dışı bir firmasıyla çalışıyorsun aktif olarak iyi de bir maaş alıyorsun yurt dışı olduğu için.
Aynen. Aynen.
Ama tabii ki buralara gelmen kolay olmadı. Sürekli çalıştın.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki kaynak olarak önerebileceğin kaynaklar Türkçe kaynaklardan mı e, yoksa yurt dışı kaynaklarından mı şey yaptın?
Ya Türkçe aslında yani e, Türkçe kaynak çok fazla var. Video da çok fazla var ama e, en iyi kaynaklar yine yabancı kaynaklar.
Hı hı. Hı hı.
Ve araştırmak istediğiniz şeyi kendi web sitesinde araştırmanız, kendi web sitesinden öğrenmeniz çok daha iyi bir verim sağlıyor.
Hı hı.
Örnek vereyim. E, en çok kullanılan bizim kullandığımız Bootstrap. Bootstrap'i kendi sitesinde araştırıp onların e, class'larını, işte C S S'lerini bulup araştırıp yapmak sizi daha çok şey yapar, e, geliştirmenizi sağlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir örnek yani birçok şeyi işte JavaScript kısmında da aynı. Kendi web sitesinde araştırıp yapmanız çok daha iyi olur. Tabii bu bunları öncü olabilmeniz için bol bol video izlemek, doküman okumak, bunlar çok çok önemli.
Peki sen <clears throat> ne kadar bir sürede oldum dedin abi? Ne kadar bir süre sonra hani belli bir seviyeye gelebildin? Öyle bir şey demem mümkün mü? Hani merak edenler için yani bu çalışma çok geniş bir kavram.
Vallahi şöyle söyleyeyim yani iki bin
Hani bir insan bir yılda da geliştirir kendini, üç yılda da şey geliştirir, beş yılda. Tabii ki bu insandan insana değişkenlik gösterir.
Tabii.
Kimi bir ayda yapacağını beş ayda yapabilir kimi insan. Burada senin ne kadar sürdü bu süreç? Yani belli bir seviyeye gelmen.
Açık şunu söyleyeyim. Hiçbir zaman kendimi çok iyi derecede geliştirdim diyemedim.
Hı hı.
Çünkü teknoloji çok fazla ilerliyor. Çok gelişimin sonu yok.
Gelişimin sonu yok zaten baktığımız zaman.
Hiçbir zaman çok iyi oldum diyemiyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Sürekli araştırman lazım. Sürekli okuman lazım. Sürekli bakman lazım.
Hı hı.
Ya bunun sonu yok. Ucu yok.
Peki sen <clears throat> üniversiteden mezun olduktan sonra yurt dışı firmasına çalışana kadar ne kadar zaman geçti abi? Ajans deneyimlerini de koy içine.
on sene.
on yıl. on yıl sonra
Ya frontend olarak çalışmaya başladığımdan beri şu an iki bin birdeyiz. iki bin on birde başladım. Tam on sene.
on sene geçmiş. Az bir zaman değil baktığımız zaman.
Tabii ki.
Evet.
Ya bu, bu süreçte şunlar da var. Yani dediğim gibi WordPress tema çalış, WordPress tema giydirip WordPress temalar hazırladığım dönem oldu. iki sene kadar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, sadece Photoshop'ta tasarım yaptığım zamanlar oldu. Yani web sitesi tasarımları zamanı bir buçuk iki sene kadar.
Hı hı. Hı hı.
Ama kendimi her zaman frontend kısmında, e, daha hazır hissettim. Öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Daha iyi olduğumu hissettim. Çünkü tasarımcılık çok farklı bir şey.
Hı hı.
E, yeteneğiniz yoksa orada on kere tasarımcı olun. Yani Photoshop benim bir anlamı yok. Yani başka program benim bir anlamı yok.
Hı hı.
Yetenek çok önemli orada.
Peki şimdi sen bir de e, backend bilgi seviyen var baktığımız zaman.
Evet.
Evet. Sence bir frontendçinin backend bilgi seviyesi olması gerekiyor mu? Veya oluyorsa ne seviyede olması gerekiyor yani?
Mutlaka.
Çünkü genelde artık bu full diye geçiyor yanlış bilmiyorsam.
Full stack, evet.
Aynen öyle bir algı da var. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Valla ben full stack kavramına çok karşı bir insanım.
Hı hı.
Çünkü insan bir insan her şeyi dört dörtlük bilemez yani. Onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Bir insan bir konuda uzman olacaksa tek bir konuda uzman olmalı.
Hı hı.
Frontend olabilir ya da developer olabilir, fark etmez.
Hı hı.
Yani İkisinden birinde uzman olması
Aslında bunun nedeni biraz da şeyden e, görüyorum. Hani ülkemizde yeteri kadar teknolojinin gelişmemesi, bilişim firmalarının çok yoğun olmamasından dolayı hani Türk kafası hemen onu yapan onu da yapsın diye bir istek oluyor.
kesinlikle. Kesinlikle. Aynen öyle.
Yani bizim de dijital pazarlama gibi.
Aynen. Ve yani buradan işverenlere biraz <clears throat> saygısızlık yapmak istemiyorum ama şunu da söyleyeceğim.
Hı hı.
Ee, bir maaşla üç iş yaptırma gibi bir şey oluyor bu durum.
Tabii o genelde herkesin e, şu an Türkiye'deki şartlarında her çoğu şeyde var maalesef.
Aynen yani
Öyle bir seçenek var dediğin gibi.
evet maalesef.
Ama doğrusu dediğin gibi tek bir alanda e, yoğunlaşması. Şu anki çalışmış olduğum firmada da zaten o şekilde gidiyor profesyonel olarak
Kesinlikle. Ya biz aynen tasarımcımız ayrı, yazılımcımız ayrı, frontend'imiz ayrı.
içerisinde daire baktığımız zaman.
Tabii.
Evet, aslında benim sormak istediklerim bunlar. Senin aktarmak istediğin veya önermek istediğin bir şey var mı başka?
Ee, Yani dediğim gibi bol bol doküman okusunlar, sabahlasınlar.
Hı hı.
Zaten başarı sonucunu gelecek yani. Eninde sonunda eninde sonunda siz de başaracaksınız yani öyle söyleyeyim.
Evet, illaki tabii. Evet.
En son söyleyeceğim şey bu.
Ya öncelikle konuk olduğun için teşekkürler Faruk.
Ben teşekkür ederim.
Tabii ki izleyenlerimizin de e, sormak istedikleri varsa video altında e, sonra sorabilir. Sen de müsait olduğun zaman cevaplarsın e, sektörle alakalı.
Tabii ki, tabii ki.
E, tekrardan konuk olduğun için teşekkürler. Şimdilik aslında aktarabileceklerimiz bu kadardı. Umarım seninle de ilerleyen zamanlarda daha fazla video çekeriz.
Aynen.
Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.